Merhaba sevgili aslanlar. Aralık ayı kendinizi çok daha iyi hissedeceğiniz, pozitif duygu ve düşüncelerin daha yüksek olacağı güzel bir zamana işaret ediyor. Özellikle Kasım ayı biraz fazla sıkılmış ve çok fazla derinlere inmiş olabilirsiniz. Bu ay aşk hayatınızda ve eğlence yaşamınızda yaşayacağınız güzel olaylar geçtiğimiz dönemin stresini atabilmenize yardım edecektir. Ayın ilk günlerinde özellikle beklenmedik sürpriz gelişmeler, aniden gelişen durumlar hayatınızın hareketlenmesine yardım edecektir. Bu tarihlerde daha önce yapmadığınız eylemleri yapmak, yenilikler gerçekleştirmek çok etkili olacaktır. 5 Aralık'ta Akrep Burcu'na giriş yapan Venüs, evinizi güzelleştirmeye yönelik önemli adımlar atmanıza yardımcı olabilir. Tadilat, dekorasyon gibi işlerinizle de bu ay ilgilenebilirsiniz. 11 Aralık'ta Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay ile birlikte özellikle çocuk sahibi olmak isteyen insanlar güzel gelişmeler yaşayabilirler. İlişkisi olmayan ve aşk yaşamayı arzu eden aslanlar da yine bu tarihlerde yeni bir aşka yelken açabilirler. Tabii ki bu alanda bir takım değişimler olacaktır ve yaşayacağınız bu değişimler kararsızlaşmanıza neden olabilir ve karar vermekte zorluk çekebilirsiniz. Duygularınız ve mantığınız arasında ikilemler oluşabilir. Sorumluluk duygusuyla hareket etmek, mantığınızı ön sıraya koymak yaşayacağınız bu süreci çok daha güzel atlatabilmenize yardım edecektir. 20 ve 22 Aralık tarihleri arasında özellikle iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde, patronlarla olan diyaloglarınızda iletişimle ilgili bir takım sert ifadeler duymaya ve kurmaya açık olabilirsiniz. Bu tarihlerde iletişim konularında daha dikkatli olmanız, daha düşünerek konuşmanız yararlı olacaktır. 25 Aralık'ta Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunayla birlikte özellikle bilinçaltınızda ittiğiniz ve bastırdığınız pek çok duygu açığa çıkacaktır. Özellikle bilinçaltı rüyaları görebilirsiniz. Kendinize yalnız kalmak, kendi içinize dönmek, dinlenmenize ve daha iyi hissetmenize yardım edecektir. Arkanızdan dönen bir takım işler ve meseleler de yine bu dönem gündeminizde yer alabilir. Geçmişe duyduğunuz özlem, eski anıları hatırlamanıza, ailenizle olan ilişkilerinize daha sıkı tutunmanıza yardım edebilir. Sağlıklı, huzurlu, keyifli bir ay geçirmenizi dilerim. 2016 yılında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.